Merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte tabii ki yani ilk yapışım olduğu için mesela ilkten yapmadık. O yüzden yani size ne yapacağımızı göstereceğiz. Bak e, altta zil tuşu var. Zil tuşuna ve abone tuşuna basın ve <laughs> ve zile bastıysanız hemen geçelim.
Buna da basın arkadaşlar. Bak böyle güm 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 güm. Abone olmayı unutmayın bak.
Ve
Bak. Bak abone olmayı unutma.
ve destek olmayı unutmayın.
Aynen. Yorumlara, yorumlara kanalı ilk açtık ve e, kanalı beğendiyseniz lütfen beğendik yazın.
O yüzden.
Daha video çekmedik ama e, e, lütfen bu da daha ilk ilk çekiliş şeyimiz videomuz.
Aynen. Aynen. Bu birinci videomuz. Evet.
O yüzden size böyle e, nasıl vlog bir şekilde ne yapacağız onu söylüyoruz.
<laughs> Hani yatak göründüğü için şeyiz.
Evet. E, orada da video çekiyorlar.
Çünkü orada da video çekiyorlar. Orada da video çekiyorlar. O yüzden biz evet.
E, kızlar çekiyor.
Ve burada çok kişi olduğu için buraya geçtik. Kapıyı da kapattık. Ve burada ses ses geliyorsa ses geliyorsa aynen.
Kanka baksana görüntü. Özür, özür dileriz. E, ah.
Tabii biraz geliyor.
Aynen biraz geliyor buraya. Çünkü bir sürü bebek var.
İki tane bebek var. Hatta üç. Birisi
Birisi böyle yok yok kanka. Ee,
dur. Şöyle bir şeye baktık.
aynen özür dileriz tekrardan.
Aynen.
Ee, <laughs> yani ne, ne diyelim?
Tamam hadi. Bir şeyler yap. Yap. Yapalım ya.
Yapalım. Şu an yan odaya gidelim mi? Yoksa kalalım mı? Gel bence gidelim.
Abi şu an gidelim ya.
Gel. Gel gidelim. Gel.
Gidelim bence.
Gel.
Aa geldi la.
Çek. Geldi.
Hepinize yeniden merhaba.
Vallahi.
Ne, ne videosu çekiyorsunuz?
Vallahi çekiyoruz. Oğlum biz de bilmiyoruz.
Kanka ilk.
Vallahi.
Gelin bak şöyle şu kamerayı yaslayın, boş boş şeyler çekmeyin. Bakın e, buradan istediğiniz şeyi yapın.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar
Tamam hadi git. Oğlum bu ne?
Ya.
Ha, tamam. <laughs> Bir şey dedim de.
<laughs> Arkadaşlar yemin ederim az önce geldiler. Bize bulaştılar. Biz onların hem videosuna bulaşmadık. Gel kanka onların odasına gidelim.
Ha, bakalım ne yapıyorlar.
Ver. Ver kanka kameraman.
Video çekiyorlar mı? Burada ses gelebilir. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz?
video çekiyordum, böyle yapıyordum. Böyle yapıyordum. Aa, falan yapıyordum böyle.
Ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey. Tabletime bakıyorum.
Ee, video devam ediyor.
Ha tamam. Tamam hadi.
Kanka sen git, sen tek video çek.
Daha iki elimde. Yok gel lan. <laughs> Oğlum korkma lan gel. Sana gel. Aşırı. Ama bak basmazsınız küseriz.
Arkadaşlar bu kanalı da kapatın.
Bir like, bir like.
Arkadaşlar kanal kapanır, lütfen like atın, abone olun.
Arkadaşlar gerçekten. Bu ilk videomuz olduğu için bir like atın gerçekten. Bilmediğimiz için atın.
Arkadaşlar biz daha bilmiyoruz. Ee, kanka yaşını söyle.
Hızlı da çekelim dedik. Çünkü
Ya yok neyse söylemeyeyim kanka.
adım yani bilmeyenler için söylüyorum. Adam yan, yanında böyle kankaları varsa yani söylesinler.
Benim adım bu arada Utku, unutmayın.
Benim Muhammed Karakoyun yani oradan girebilirsiniz.
Soyadım da Aydın.
Tamam. Oğlum gel lan. Ne oğlum <laughs> öyle.
Gidiyorum ben. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Tamam gel lan.
<laughs> Arkadaşlar bu bir de biraz komik oldu. Güldük ama arada.
Oo. Durun bir arkadaşlar, bir, bir, bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar bir şey konuştuk geldik. Özür dileriz bu arada e, sizin şey yaptığınız için.
Evet.
E,
Komik video çekelim dedik.
aynen komik bir daha çekelim.
Bunu bilmediğim için uzman birisine söyledim.
Kanka.
<laughs> Evet arkadaşlar geldik. Bir şey yap.
E, biz e, bir su içmeye gittik arkadaşlar.
Hmm.
E, biraz uzun sürdü, özür dilerim.
Ve e, merdivenli
Merdivenli evdeyiz kanka. Kanka biraz çekin de beni de görsünler ya.
<laughs>
Ben de YouTube kanalı açacağım oğlum.
aç çok iyi olun ha. Falan yok.
<laughs> Arkadaşlar bak bir tane bir tane adam varmış. Balkondan aşağı düşmüş. Niye ölmemiş? Kanka niye ölmemiş?
<laughs> Biliyorum oğlum.
Adamın çünkü ismi Yaşar'mış. Ne kimse gülmedi? Lan lan.
Oğlum gerçekten neden? Oğlum nasıl ölmez?
<laughs> Nasıl ölme?
Biz bile ölürüz oğlum. Tamam gel oğlum. Saçma şeyler yapma.
Arkadaşlar ilk kaçıncı katında yaşıyoruz biliyor musunuz?
Tamam tamam sus lan deli deli.
yirmi ikinci katı.
He yalancı.
<laughs>
Arkadaşlar benim videom olduğu için yani bu da video açar.
Ben de açarım arkadaşlar ama
Tabii ama gerçekten like atın. Onu onu gerçekten biliyorsunuz.
ama arkadaşlar e, annem babam izin vermezse açamam. Özür dilerim.
Ya izin verelim, hiçbir şey yapmıyor ki. Allah. Ya tamam ya biliyorum ya. Anladık anladık oğlum.
<laughs> İzin verir mi ki?
İzin verir. Belki. Ama şu anlık söyleme. Eve gidince söylersin.
Tamam arkadaşlar, bu e, şu an çektiğimiz şey bu kadar.
Evet.
E, maalesef ama
Biz de bilmiyoruz. İkinci video ama uzun yapacağız.
ikinci video uzun yapacağız. Hadi bakalım, yine iyisiniz. Au. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam, bitti videomuz.